Öncelikle Survivor yarışmasıyla hayatımıza giren Atakan Işıktutan daha sonra ise yaşadığı İrem Derici ile aşkıyla gündemden düşmedi. Peki kimdir bu Atakan Işıktutan? Nerelidir? Hayatı hakkında bilinmeyenler nelerdir? Bu videomda İrem Derici'nin sevgilisi Atakan Işıktutan'ı konu alacağız. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan kimdir bu Atakan Işıktutan? Videoma geçelim isterseniz. İrem Derici'nin sevgilisi olarak tanınan Atakan Işıktutan 1994 yılında doğmuştur. 28 yaşında olan Atakan Işıktutan aslen Rizeli'dir. 2016 yılında İstanbul Maltepe Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Daha sonra ise 2018 yılında Üsküdar Üniversitesi'nde gazetecilik bölümünü yüksek lisans yapmıştır. Basketbolla ilgilenen Atakan Işıktutan 2013'te basketbolu bırakmış, ardından fonksiyonel fitness adı altında fitness yapmaya başlamıştır. Atakan Işıktutan 2018 yılına geldiğimizde ise Türkiye Kürek Şampiyonası'nda ikinci olarak adından söz ettirmiştir. Ayrıca diksiyon ve oyunculuk eğitimi de almıştır. Atakan Işıktutan Survivor 2019 yarışmasında popüler olarak olan Survivor 2022'de All Star yedeklerden katılmış ancak geçirdiği sakatlık sebebiyle yarışmadan ayrılmak zorunda kalmıştır. Arkadaşlar, Atakan Işıktutan hayatımıza Survivor 2019 yarışmasıyla girmiştir. Daha sonra ise İrem Derici ile yaşadığı aşkla gündemde kalmaya devam eden Atakan Işıktutan hayatı hakkında bilinmesi gerekenler bu kadar. Sizler bu tarz videolar her gün gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.